Selamlar arkadaşlar. Luna Classic, U S T Classic, Bitcoin üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Önemli iddialar var, gelişmeler var. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. üç sıfır on iki bin bandında Terra Classic fiyatları var. Ancak bunlara geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hepinizin aboneliklerini bekliyoruz arkadaşlar. Luna Classic kısmı ile başladığımızda özellikle üç sıfır üç hedefinden sonra bir geri çekilme olmuştu bildiğiniz üzere. Bu üç sıfır üçün gerilemesiyle birlikte an itibariyle üç sıfır on iki bin bandında devam ediyor. Ve bu bandın bizlerin karşısına neler çıkacağına yönelik söylemler de var. Özellikle Luna Classic ve U S T Classic'in ucuzdan toplamak için elinden gelenleri yapılacağı söyleniyordu. Bu süreç içerisinde arzın büyük bir çoğunluğunu toplamış olabileceği ve bu arz azaltmasında da problem yaşanabileceği belli ediyordu. Ve burada da geçtiğimiz günlerde Terra Labs C E O'sunun Coin LUNC üzerine olumlu kelimeler kullandığı, bazı aşamaların tamamlandığını düşünebiliriz diye bizlere sunmuş ve LUNC tarafından planlarının olduğunu bizlere söylemiş taraflarında özellikle yeni coin, e, stabil coin çıkartmamış olmaları ile birlikte bunları bize açıkladıklarını söylüyorlar. Bunun yanı sıra baktığımız zaman da Terra tarafından paylaşılan haberler ile birlikte özellikle Luna'nın, e, en önemli ekosistemlerden bir tanesi için tek başına yapamayacağı Luna Classic ve U S T Classic desteklerinin gelebileceğini burada bizlere söylemiş durumdalar. Bitcoin kısmında hızlı bir şekilde bakış yaptığımızda ise kırk üç bin dolar bandında fiyat bandı var ve özellikle kırk dokuz bin hedefinin sonrasında da kırk üç binlere kadar bir fiyat gerilemesi gelmiş durumda. Bu fiyat gerilemesinin ardından bizlerin karşısına ne çıkabilir? Buna bakacak olursak kırk üç bin fiyat bandında, e, ilerleyen süreçlerde tabii ki hareketlilik beklentisi var. Ancak özellikle geçtiğimiz günlerde gelen gerilemenin yatırımcıları problem ve, e, panik havasına sürüklediğini söyleyebiliriz. E, Luna kısmında şöyle bir gelişme var arkadaşlar. Analiz yorumcuları olarak, e, Luna'nın hatta fiyat bandı olarak sıfır elli dolarlara kadar düşebilme potansiyeli, bir düşüş potansiyeli içerisinde son zamanlarda girdiğini burada bizlerle paylaşılmış durumda. Tabii ki bu da bizler için önemli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve son olarak da Bitcoin piyasası ile birlikte neden düşüyor? Grayscale vurgusu dikkat çekiyor diyerekten karşımıza çıkmış durumda. on bir Spot Bitcoin E T F'si geçtiğimiz günlerde onaylanmıştı ve birden fazla Grayscale adreslere, cüzdanlara Bitcoin göndermişti ve bu geri düşüşün panik havası yarattığını bizlere söyleyebiliriz. Ve baktığımızda Grayscale ve Bitcoin durumunda ilerleyen günlerde daha pozitif gelişmeleriyle birlikte karşımıza çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve haberler oldukça da sunacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.